Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hem çok e, mutlu hem de çok üzücü bir günüm var. E, bugün mezuniyetim var. Ve onun için sizlerle birlikte hazırlanmak isterim. Hadi o zaman geçelim. Saat şu anda e, buraya aldırış etmeyin. Saat şu anda bir, yok on iki buçuk. E, saat şu anda on iki buçuk, o saat yanlış. O, benim mezuniyetim birde başlıyor. Ve benim sadece yarım saatim var. Ee, bir dakika bir dakika ben kendi... Saat daha dokuz mu? Erken kalkmışım. Neyse arkadaşlar, bir sürü şey yaptıracağım daha. Kuaföre gideceğim, onu yapacağım, saçımı yaptıracağım. Bir sürü şey yaptıracağım. Ondan sonra makyaj yaptıracağım. Bir sürü, eğer şu kıyafet üstüme güzel durmazsa e, yeni bir kıyafet alacağım. Ayakkabım yok, ayakkabı alacağım. Çanta bakacağım çünkü çantam da yok. Şunun beyaz çantası var ama gerçekten o, yani bu elbisenin yanında çok sade duruyor. Daha bir sürü şeyim var. Ama büyük ihtimalle elbiseyi değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü telefonumla da uyuyor arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Neyle başlasak? Hemen üstümü değiştirip kuaföre gideceğim arkadaşlar. Dışarısı acayip sıcak arkadaşlar. Yani acayip yanıyoruz. Sucuk gibi pişiyoruz. Neyse. O yüzden çok... Ee, ay bunu, bunu giymeyeceğim de. Şurada bir tane elbisem vardı. Burada mı? Burada. Bunu giyineceğim. Evet, gayet güzel. Şimdi yanıma bir çanta almak isterdim ama çantam şu anda ortalıkta gözükmüyor. Bu yüzden hemen e, hazırlanıp çıkacağım. Makyajsız gideceğim zaten. Doğalım. Şu anda doğal şeylerim. Aslında hafif allığım var. Onu da sileceğim. Şimdi bakıyoruz. Bir tek ruj sürebilirim. Ve bitti. <laughs> ee, tamam. Başlayalım o zaman. Başlayalım o zaman. Rap yapalım mı dostum? Şimdi kameramı alıyorum. En sevdiğim renkteki kameramı alıyorum. Ve artık çıkıyorum arkadaşlar. Cüzdanım nerede benim? Rap, rap yapalım mı dostum? Bir de parfüm sıkayım. En sevdiğim parfümüm. Bunu da mezuniyette sıkmayacağım. Mezuniyette şu parfümü sıkacağım. Ama hemen dışarı çıkmam lazım. Kızlar uyanın bakalım. Bir tanesi uyanmış. Abi ya niye böyle hazırlanmışsın? Ee, kızlar size yakalandım yanlışlıkla. Ee, çocuklar mezuniyet için hazırlanıyorum. Mezuniyet böyle mi gidilir ya, bana ne? Ay, gıcık oluyorum bu kızlara. Neyse, hemen çıkalım. Kamera değişikliği yapmak istiyorum. Çünkü elbisem pembe. Şunu koyalım. Hadi çıkalım. Kombin çok önemlidir. Evet, kuaföre geldik şu anda arkadaşlar. Ve yani dışarısı acayip sıcak. Güneş yüzüme yüzüme vuruyor. Güneş kremini de sürmeyi unutmuşum. Gerçekten yani yandım. Geldiğimi gördüğünüz gibi çok güzel. Bakar mısınız? Evet, tabii efendim. Hemen yapalım. Şimdi hangi renk istiyorsunuz? Renk istemiyorum beyefendi. Sadece saçınızı, saçımın şeyini değiştireceğim. Çaylar. <clears throat> Evet.
Düzleştirilecek. Okey. Düzleştirecek, evet. Tamamdır. Ay. Şöyle. Nasıl bir saç modeli istiyordunuz? Beyefendi dedim. Ben kızım. Tamamdır. Ee, o zaman şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle aksaklıklar yaşanabiliyor. Şey diyor ve devamını getiremiyor. Şimdi ve içecek var mı? Suyu var. Su içer misin? İçmem. İçme. Tamamdır. Şöyle. Hı. Tamamdır hanımefendi, hazırsınız. Şöyle koyalım. İyi, iyi günler. İyi günler. Evet arkadaşlar, ben şu anda gelmiş bulunmaktayım. Ve şimdi makyajımı yapacağım. Şöyle geçelim ve makyajımı yapayım. Hemen. Ya flamingo bir... Aman tanrım, ne görüyorum ben? O bir flamingo mu? Ama bir dakika. O flamingo ne yapıyor? Taksimi sürüyor. Vay vay vay. <laughs> Neyse, hemen makyajıma geçeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben de burada mı? Yok. Evet, takımı gördünüz. Ama benim kapatıcım yok. Fondötenim yok. Banyoda kalmış. Hemen getiriyorum. Evet, şu anda getirdim banyodan bütün eşyalarımı ve zaten makyaj malzemelerimin yarısı e, burada banyodaymış arkadaşlar. Şimdi ilk başta güneş kremimi sürerek başlıyorum. Şöyle sürelim. Güneş kremini çok seviyorum. Gerçekten yaz kış kullanıyorum. Çok. E, ve krem şunu da kullanacağım. Şöyle. Bunu kullanmaya gerek var mı bilmiyorum ama çok azıcık koyacağım. Bunu kullandık mı bilmiyorum. Yok, kullanmadık. Bundan da hafif yüzüme e, şey versin, pofudukluk versin diye kullanıyorum. Bunu ben bu arada pudra olarak aldım. Ve zaten yüz pudrasıymış. Gayet güzel. Bence çok kullanışlı. <laughs> E, ve kullanacaklarımı şimdi çıkartacağım. Gerilerine koyacağım. Bunu kullandığımızda... Dur. Şimdi şunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. E, bunu kullanacağım zaten. Sonra bunu kullanmayacağım. Pembeyi kullanmak... Yok, pembeyi kullanacağım. Bunu kullanacağım. Yüzümü keskinleştirsin diye bunu kullanacağım. Başka da bir şey kullanmayacağım. Zaten öbürlerini kullandım arkadaşlar zaten. Ee, şunları alalım. Şunu koyalım. Evet, şunları şuraya bir koyalım. Ay, koyamadım. Böyle koyduk. Çok güzel bir düzenimiz oldu şu an. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk başta fondötenimden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ay. Şöyle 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 şöyle. Ve kapatıcımı da sürüyorum. Kirlerimi yok etmek mi? Yok etsem mi acaba? Ya da yok. Evet, onu da dağıtalım şimdi. Dağıttık. Ve bunları hemen kaldırıyoruz. Ve şimdi direkt şöyle pudramı sürüyorum. Ay, her yere pudra yaptım ya. <laughs> Böyle gerçekten güzelce ne dağıtıyorum her yerimi. Ben bunu dağıtıp geleyim. Evet. üç.
Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Ee, Nehir ablacığım ne oluyor içeride?
Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Ee, çocuklarınızı tablet, tablet, telefon, bilgisayar, televizyon gibi aletlerden uzak tutunuz. Yoksa böylelikle kayınbabalarına yemek götürüp gelirler. Evet, devam ediyoruz. Az önceki o kayınbaba olayı. <laughs> Ee, geçelim şöyle. Pudramızı da yerimize koyacağız diyeceğim de pudra bayağı az oldu benim. Pudrayı bocalıyorum arkadaşlar sabitlensin diye. Bocala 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 bocala. Evet, kutu bitti ya. Şöyle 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 yaptık. Tamam, daha lens takacağım. Ay gitme. Daha lens takacağım arkadaşlar. Ee, daha rimel süreceğim. Daha far süreceğim arkadaşlar. Daha bit bitmedi yani. Ve en bak hiç kullanmadım neredeyse. Bu farı kullanacağım. Bakın bunun renkleri daha aslında güzel ama ben bu sefer bu renkli kişiliği seçmeyi istiyorum. Şimdi mavi ve pembe e, şeyini yapacağım. Şöyle şuralarıma mavi koyuyorum. Şuralarıma. Ve şimdi şu pembeyi alıp geri kalanını dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle gayet güzel oldu bu arada. Hafif şu içlere de yeşil ekliyorum. Çok gökkuşağı gibi bir şey oldu. Çok tatlı oldu bence. Şimdi bron, e, bronzer mı olur yok allık yapalım. İlk allığa geçelim. Şöyle allığımızı da sürelim. Sürdük. Bu arada gerçekten bu allığı çok seviyorum. Allık markasını. Ee, şimdi şunu şöyle kaldıralım. Ve gelelim şöyle keskinleştirmeye. Evet, evet, evet. Böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunları kapatıyoruz. Her şey bitti mi? Bitemez. Bitmedi. Daha bunu süreceğim. Şöyle. Evet, sürdük. <laughs> Sürdük. Şimdi şunu koyalım. Ve benim çok sevdiğim her makyajın sonunda kullandığım bir sprey var. Onu getiriyorum. Arkadaşlar bayağı önce bir klima geldi odama. Çünkü benim odam acayip güneş gördüğü için yazın çok çok sıcak oluyor. Ee, biz de artık kaldık. Şimdi makyaj sabitleyicimi getirdim arkadaşlar. Bunu en son kullanacağım. Ee, şimdi rujumu da sürüyorum ve bitiriyorum. Yani başka ne koyabilirim? Ha, dur şunu koyacağım. Çünkü bunlar benim yüzümü gerçekten çok güzel parlatıyor. Highlighter kullanacağım. Highlighter'ım benim e, yani pembeye benziyor. Pembe bir highlighter. Bence çok tatlı. Hemen şöyle burnumun üzerine, şuralara şöyle çok güzel sürdüm. Yani çok cırtlak bir pembe şey sürmek istemiyorum açıkçası gerçekten. Ruj. O yüzden ben de ne süreceğimi bilmiyorum. Aslında kırmızı ruj sürmek istiyorum. Bence kırmızı ruj süreyim hemen. Şunun içinde var mı ki? Var, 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 var. Hemen şunu bir şey söyleyeceğim. Bu da kırmızı ama tam kırmızı değil.
Şimdi sen şunu gir. Ee, bunu da takacağım sonunda. Baya bayağıdır bu arada gerçekten makyaj yapıyorum. Sürdüm. Çok harika oldu. Bunu günlük hayatımda kullanırım. Şöyle gloss da sürdük mü tamamdır. Şimdi hazırlanamıyoruz. Çünkü daha oje süreceğim. Ondan sonra lenslerimi takacağım. Bir sürü şey yapacağım arkadaşlar ben. Bu nasıl yok. Bu değil. Öbürü yok. Bu da değil. Yok yok bu değilmiş. Bunu da şöyle kollarıma sürüyorum. Şöyle bacaklarıma falan da süreyim. Boş verin oralara. Şimdi başka ne yapsam diye düşünüyorum. Lenslerimi hemen takayım. Taktım. Şimdi şöyle göz damlamı damlatacağım. Allah'ım daha çok uzun işlerim var ve saat şu anda kaç? Dur, dur bir dakika yenileyim sayfayı. He. Saat şu anda arkadaşlar on bir buçuk. Yani biz iki buçuk saattir dışarıdaydık. Yani bir buçuk saattir ve ben bir buçuk saatin yar-, yarısı da inşallah doğru hesapladım. Makyaj yapmayla uğraşıyorum ki daha uzun sürüyor yani. Şimdi başlayalım. Yine kırmızı bir oje süreceğim. Çünkü kombinime uyuyor. Şöyle evet sürdük. Çok harika. Birazcık sizi sıkmış olabilirim. Hepinizden çok çok özür diliyorum. Ee, ve videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli şeyler olacak. Ama benim rujum taşmış. Hemen şöyle. Evet. Oldu, bitti. Kilo oldu. Hadi şimdi o zaman e, göz damlası damla falan. Of daha çok şey var. Neyse. Neyse neyse. <laughs> Neyse neyse neyse. Ben daha küçük çanta almaya gideceğim arkadaşlar. Şimdi benim bir tane ilaç almam lazım. Her gün içtiğim ilaç. Zaten kutuyla dolu gördüğünüz gibi. Şimdi ay ne oldu be? Şuradan içeyim direkt ya. Aynı ilaç zaten. Hemen şöyle göz damlamı. Yine göz damlamı. Daha güzel iyileştiriyor aslında. Bu fazla değil. Astım ilacımı. Yine astım ilacımı kullanıyorum. Ardından yüzüme şundan birazcık saçıma saçıma daha yapacağım. Saçıma da krem süreceğim. Evet şimdi, şimdi hemen kremimi alalım şuradan. Şu. Bu sabun gibi ama krem arkadaşlar. Şöyle ben bunu krem olarak kullanıyorum. İşte saçımı boyamazsın çünkü sarı saçlıyım. Ve sen yeşil akıyorsun. Şöyle. Tamamdır. Saçıma kremimi sürdüm. Böyle gayet güzel oldu bence. Hadi şimdi artık giyinelim arkadaşlar. Ben çok sıkıldım daha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapacaktık biz? Daha ben küçük çanta alacağım. Neyse giyineyim, geçerken şey yaparım, hemen ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bayıldım. Bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Ama şu çantayı çıkartacağım. Çünkü çok ama boğdu beni. Ee, hemen çıkartıp geliyorum. Evet gördüğünüz gibi çıkarttım. Çok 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 güzel oldu. Şimdi alacağım yere bakacağım. İnşallah istediğim çanta şekilleri vardır. Yoksa gerçekten artık çok üzüleceğim. Çünkü çanta bulamamak demek benim için bir isyan yani.
Ve bir çanta daha götürmem lazım. Çünkü çok az makyaj malzemeleri götüreceğim. Şöyle bir şey buldum. Bunun içine koyacağım. Şu süngerimi koyacağım. Ee, kapatıcımı koyacağım. Çünkü fondöten gerekmiyor bence. Ee, allığımı koyacağım. Bir de glossla rujumu koyacağım. Glossla rujumu koyacağım. Ha, bir de şunu. Yes. Bir de farıma koyayım ama küçük farı koyayım. Ee, onun için de şu fırçayı kullanacağım. Evet. Her şey tamam. Artık çıkabiliriz. Çanta almaya gidebiliriz. Burada kahvaltı da yapmadım. Acayip açım. Ee, ve yanıyor. İçim de yanıyor. Yani şu anlamda. Burada pijamanın ne işi var ya? Kediler gibi uyumak istiyorum. Ve şu anda büyük bir ihtimal limonata falan içeceğim. Çünkü çok susadım. Geç kalmak istemiyorum ama ne yapayım? Bunun için içeyim ne diyeyim yani, ne diyebilirsiniz ki? Ay, buzdolabında da hiçbir şey kalmamış. Oh mis. Yep yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir de şundan içeceğim. Bunu çok seviyorum. Evet. Im, domates diyorum. Çok alakasız bir ikili. Neyse. Hmm, hadi çıkalım artık. Çok yoruldum, çok bunaldım. Yeteri ve sıkılıp kaldım. Arkadaşlar şu anda ağlamak istiyorum. Çünkü bakar mısınız? Bakın çantayı her şeyi bıraktım. Aslında güzel durdu. Bakın şununla mı daha güzel durur? Ama bu da açılmıyor. Bu sadece süs olarak. Bu hiç güzel değil. Arkadaşlar aslında çok güzelmiş ya. Bu ben çok kötü değil. Hatta hemen bunun içine eşyalarımı koyuyorum. Hemen koydum. Bunu alacağım. Telefonumu koyuyorum. Şu anda telefondan kayıt yapıyorum. Çünkü kameraya götürmek yasakmış. Parasını ödüyorum ve hadi çıkalım arkadaşlar. Mezuniyete geç kalacağız. Ve aslında benim hazırlanmam bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.